Lan ne oluyor? Köpek mi var burada? Ha? Hırlayıp duruyor biri. Lan oğlum kimsiniz lan siz? Ha? Ne alıp veremediğiniz var lan benimle? Kimsiniz?
Sen de bakalım. Asıl sen kimsin?
Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz he? Siz beni tanımıyor musunuz? Kimi kaçırdığınızı bilmiyor musunuz siz he?
Sana ne lan? Keyfimin kayası mısın? Ha?
Sana mı soracaktık kimi kaçıracağımızı?
Ulan bırakın beni bak, bırakın yoksa...
Yoksa ne lan? Yoksa ne?
Ha? Ninja mısın lan sen? Ne yapacaksın bize?
Oğlum ben bir şey yaptırmam. Yaptırtırım.
Niye la artist? Kendin yapmaya korkuyor mu?
Oğlum asıl korkak sizsiniz lan. Yüzünüzü görmemden bile korkuyorsunuz.
Senden korkan senin gibi olsun. Alın lan şunun kafasındakini.
Gökhan aç lan şunun kafasındakini.
Hı? Huzura erdin mi? Gördün işte sıfatımızı. Şimdi de bakalım. Kimsin? Neyin nesisin? Ha.
Ben Ender Üçok. Üçok aşiretinin ağasıyım. Sen kimsin?
Ben de Ender.
He.
Ama kal Ender. Kalender Bozok. Bozok aşiretinin ağasıyım.
Oo. Memnun oldum Kıl Ender Bozok.
Oo.
Ama seninle böyle tanışacağım hiç aklıma gelmezdi ha.
Çok cesursun Ender. Apır sapır konuşup durma. Soruma cevap ver. Ne işin vardı senin Asude Öztürk hanımefendinin yanında, ne iş?
Size ne ki burada?
Ne demek lan size ne? Asude benim çıktığım kadın, çıktığım. Sen benim kadınımın yanında ne yapıyordun gece gündüz?
Asude.
He.
Senin çıktığın kadın.
He.
Vay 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 vay. Asude'yi ben 3 yıldır tanıyorum ya. Senin adını onun ağzından bir kere bile duymadım. Demek ki sen onun için hiç önemli değilsin. Kıl Ender.
Ağzını topla, depemin dasını attırtma.
Neyse ne. Beni bırakın yoksa sizin için hiç iyi olmaz ha.
Bak bak hala iyi olmaz diyor. Lan oğlum sen yürek mi yedin lan? Yürek mi yedin?
Bak güzel kardeşim, bir daha soruyorum.
He.
Sen bize ne yaptırtırabilirsin ki ne? Ha?
Ağalar Birliği'ne şikayet ettirir.
Ne? Ağalar Birliği'ne mi?
He.
Al sana işte Ağalar Birliği. Bozok Ağalar Birliği. Danıştırayım. Bozok Ağalar Birliği. Şimdi.
Babacığım müsaadenle ben de kendimi bu ender kişiyle tanıştırabilir miyim?
Tabii benim oğlum danışın, kaynaşın, kaynaştırın. Ama sırayla. Bizim.
Tabii tabii. Büyükten küçüğe değil mi babacığım?
Ha.
Evet. Neyse. Ulan bayağı da oldu ha. Hazır mısın kardeş? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gel benim küçük kardeşim.
Benimki az ama öz olacak.
Yok yok acımaz acımaz. Bir şey yok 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 yok. Bak düşürme ha. Evet.
Bir düzeltme.
Allah. Ya düşürme diyorum ya.
Gitti adam. Gitti adam işte.
Allah Allah.
Ne yapacaksın? Al bakalım işte.
Kalk kardeş.
Bir şey oldu mu?
İyi misin? Bak pislendi buralar ya. Tüh.
Rahatladım ama abi.
Baba.
Senin elin ağır, elin. Bak seyret.
Oo. Aman aman aman.
Yavaş dedik. Ha? Tamam mı?